Sen nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun? Ne zannediyorsun sen beni? Ben bu oyuna para için değil, babamın hayatı için girdim. Eğer beni dinleseydin, bir kere bile dinleseydin, neden burada olduğumu anlardın. Ama dinlemedin. Hiç dinlemedin ya, bir kere bile. Ne kadar anlatmaya çalışsam da. Bu iğrenç evlilik oyununu, bu korkunç yalanı ailem için, babam için kabul ettim ben. Senin o kutsadığın paran için değil.
Hepsi bu mu yani? Öyle mi?
Evet, bu kadar. Nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsun ya? Nasıl bu kadar kör? Sen beni neyle suçladığının farkında mısın? Gözümün içine baka baka hakaret ediyorsun. İftira atıyorsun. Senden nefret ediyorum. Nefret.
İftira. Öyle mi?
İşte. Yine aynı şeyi yaptın. Söylediklerime inanmıyorsun. Çünkü sadece gözün değil, ruhun da körleşmiş senin. Kendinden başka kimseye inanmayan, kimseye güvenmeyen, bencilin, duygusuzun tekisin. Hastasın. Zorbasın. Komik olan ne?
Çok iyi oynuyorsun.
Oynuyorum öyle mi?
Evet, oynuyorsun. Bana oynama. Senin yapman gereken tek bir şey var. 6 ay boyunca o sözleşmeye harfiyen uyacaksın. Gerisi beni hiç ilgilendirmez. Ne geçmişin, ne ailen, ne de ilişkilerin.
İnanmıyorsun demek. Peki. Öyle olsun. Bundan sonra her şey sözleşmeye uygun olacak. Emin olabilirsin. Sakin ol Zehra. Sakin ol. Az kaldı. Kurtulacaksın o zorbadan. Ne o, ne de onun kirli oyunu olacak hayatında. Bundan sonra her şey çok farklı olacak. Bitti. Eski Zehra öldü artık. Yener. Tabii, kaset için. Demek senin anladığın dil de bu. Hepiniz aynısınız.
Bak, buradaymış Asya'cığım.
Zehra abla.
Canım.
Asya'nın sana söylemek istediği bir şeyler varmış.
Asya'cığım, neymiş bana soracağın şey çok merak ettim.
Gel. Sen de gel Zehra abla.
Babaannem dedi ki sizin bir bebeğiniz olacakmış. O benim kardeşim gibi olacakmış. Beraber oyun oynayacakmışız. Ne zaman gelecek benim kardeşim? Zehra abla ne zaman gelecek? Söylesin de ben ne zaman onunla oyun oynayacağım?
Asya'cığım bak şimdi.
Asya. Kızım.
Anne. Geliyorum anne.